Buradaki kullanıcımız Ümmü Gülsüm Hanım video göndermiş.
Hocam iyi günler. Annem Ormus G M S'yi başka bir şey için almıştı. Ee, ve bu zamana kadar e, birçok doktora gitti. Ee, burnunda yaralar oluşuyordu. Birçok krem verdiler, kremler verdiler, onlar kullandı. Ama burnundaki yara hiçbir zaman gitmedi. Denemek için e, Ormus G M S kullandı, burnuna sürdü. E, ve burnundaki yaralar e, yavaş yavaş kapanmaya başladı. Burnunda şu anda hiçbir yara yok. Oldu, e, ara ara gene olabiliyor. Fakat sürdüğü zaman gene geçiyor. Allah sizden razı olsun diyor. Hayırlı günler.
Aa, Gülsüm Hanım'ın burnunda yara varmış. İyileşmemiş bir türlü. Ormus G M S kullanmış. Burnundaki yaralar geçmiş. Şimdiye kadar hiç iyileşmeyen yaralar diyor. Ormus G M S ile Ormus G M S burnuna sürüyormuş. Neden? Çünkü doğal antibiyotik, her türlü bakteri, virüs o mantara karşı etkili. Korona, SARS, MARS virüsü vesaire vesaire hepsini iyileştirir.